Biz Kadıköy Stadyumuna çıkarken ayaklarımız titrerdi. Sarı lacivertte boyanmış bir stat ve sanki gol yiyene kadar sana tükürüyormuş derecesinde küfür eder gibi bir atmosfer vardı. Ağızlardan salya çıkıyordu böyle. Fenerbahçe maçını izliyorum. Baba sanki Fenerbahçe stadında Sayın Ali Başkan bir bilet 1000 euro, 1000 euroluk bileti alana 1 milyon euro veriyor gibi. Bağırmıyor. Umut yok, tükenmiş. O ona bakıyor, bu buna bakıyor. Fenerbahçe taraftarının böyle olmasını ben Fenerbahçe taraftarına gerçekten yakıştıramıyorum. Kötü bir maçta takımına uyguluyorsun, yönetimine uyguluyorsun. Önce bir rakibine başlayacaksın. Bir rakibine onu baskı kur bakayım. Kötü mü gidiyor? Takımı kötü. Takımına dönersin. Yönetimine dönersin. O iştahı, arzuyu Fenerbahçe taraftarında göremiyorum. Sanki böyle bir kırılmış gibiler. Biz Saraçoğlu'nda oynarken bugün 4 tane yemeyelim de bari 2-1 falan 3-1 bir tane daha atarsak iyi olur diyorduk oğlum.
Abi.
Şimdi buraya gelen herkes bir puan alabilir miyiz acaba diye geliyor. Herkes. Bir puan alırız ya inşallah 3 çıkarabilir miyiz? Biz bir puanın hayalini kurardık oğlum Fenerbahçe'de Şükrü Saracoğlu'nda oynamadan.